He? Evet. Lanetli bebeğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun dondu ha. Okey. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar lanetli bebeğe. Buraları geçtik diye hatırlıyorum. Ama yapalım. Gelelim. Evet, buraları yapmıştık. Nifty alıyoruz burada. <coughs> Hastayım bu arada. Pil gerekli. Pil şurada. Gidelim. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim, Sandviç 3 ile alakalı bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bu Sandviç 3 benim bu lanetli bebek içeriğimi çalacak. Çünkü yani belli. Bana cevap videosunda dedi ki, zaten demişti. Duydunuz yani. Yani eğer o videoyu zaten dinlediyseniz biliyorsunuzdur. Dedi ki senin Mehmet'in lanetli bebek videosu çok fazla izlenmiş. O yüzden ben bunun içeriğini çalayım dedi. <coughs> Yani çok fazla izlendi, ben de çekerim bu içeriği falan dedi. Yani büyük imkanla bu içeriğimizi çalacak yani. Onu da söyleyeyim. Neyse başladı. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada bu Sandviç 3'ün arkadaşları bana it dediler. Yani kötü kelimeler kullanıyorlar bana. Yani oradan da videoyu durdur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar oyunumuza. Bir sorun çıktı, o yüzden şey yaptım, tekrardan girdim oyuna. Hadi devam başlayalım. <laughs> Ben onu nasıl yapamadım ya? Bitti. Birincisi bitti. Ay yapamadım. Ben ne yapıyorum oğlum? Ya. Birincisini yaptım. İkincisi oldu. Üçüncüsünü de yaptım. 1, 2, abi 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunu da yaparsam bitti. 1. Abi ya sonunda takıldım. 1, 2, 3, 1. Arkadaşlar bu oyunu bitirmeyi düşünüyorum.
Ama bitiremezsem de bitirememiş olacağız. Bitirdik. Evet, ne istiyorsun? <coughs> Yeni dostumuz Nift. Evet, ne istiyorsun Nift? Merhaba. Hah. Mürekkep. Hemen getiriyorum. Ne oldu? Ne patladı ya? Neyse, al sana kartuş. Hop. Ya tatlı şey seni. Gözlere bak. Bak bu her zaman bana bakıyor bir de. Ay senin bacağına ne oldu? Lan! Öyle atılır mı? Gel bakayım buraya. Bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Bunu da açalım. Bak. Bu arkadaş bana çok şey yaptı bak. Bu kitap ne lan? Oyuncak bebek yapım. Oğlum bu ne? Aç kitabı. Oğlum ne saçma şeyler ya. Ha bunu ha anladım. Burası okey. Anladım. Gel lan buraya. Canım arkadaşım benim. Hop. Ah ördek takalım sana. Hop. Ha buradan mı gireceğim? <coughs> He anladım, okey. Hop monteledim. <laughs> Çok mutlu oldum. Hadi gel. Oğlum. Nereye gitti lan? Nift. Ya bana ne ya? Nift'i bulmam için arkadaşlar yapacağımız şeyi gayet iyi biliyoruz. Git lan. Bana da montele. Hop. Çıkalım şuradan.
Nift kesin bu bebek tarafında. Aa, merhaba. <coughs> Asansörü tamir edecek. Ha. İngiliz anahtar istiyor. Al bismillah. Al bismillah. Hadi. Bay bay. Evet. Ne yapıyorsun sen orada? Aa. Geliyor mu? Ha gel. Yağ istiyor. Yağ nerede lan? Ha. Şurada. Al bismillah. Ha, susamışsın. Ayı. Sen tam bir ayısın oğlum. Çekiç. <coughs> Çekiç ne yapacak çok merak ediyorum. Gel Nift. Dan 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 dan. Oğlum bir dakika lan. O ne? Gel lan gel gel. Bir dakika Nift. Bunun çocuğu. Allah aşkına. Aga bak bu ilk çektiğim videoda bana yapmadığını bırakmadı. Ha. Bir dakika lan bu onun bunun çocuğu bir şey yapacak bize kesin. Gidiyoruz. Aha onun bunun çocuğu bak. Gittik neyse. E ne oldu? Nereye gittik biz? Laboratuvar. Ha. He, bunun üzerine bir şey koyacağız. Aa merhaba. Gel. Gel bakayım. Hop. Açıl. Açtık kapıyı. Gel. Hayatında ilk defa mı böyle bir yerde oldum? Bak o. Nift gelip ne yapacak oğlum? Ne yapıyor şu an? Topla. Ha bunu oraya mı? Ha. Ne bu kanka?
Geldi. Aa! Aa! E ne bu? Bir şey yaptı. Ne oldu? Aynen diye sesler. Aha maymun geldi. Şebek maymun ne yapıyorsun sen? <coughs> Aa, merhaba. Aa, merhabalar efendim, merhabalar. Bu ne? Bir kol lazım. Al bismillah. Aa, anladım. Metal olan her şeyi topluyor. He. Aa, bu şerefsiz kesin bir şey yapacak. Burada da var. <coughs> Aa, pisicik. Onun anahtarı versene. Pisicik. Bu ne işe yarıyor? Aa, çok sevdim. Newt. Bu yol için gideceksin evladım. Oğlum Newt girsene. Anladım. Oğlum yer atınca kırılıyormuş. <coughs> Bak buna basacağım. Alacağım daha sonra. Burayı böyle açacağım. Hah. Bu şimdi onu alacak. Değil mi? Aha. Aldı lan. Şimdi bu anahtar nereye açıyor olabilir? Düşünelim. Burası falan değil. Açtık burayı. Burası yarım açılıyor. Burası kilitli. Versen. Burada bir şey yok. Okey. Ha, şuraya açıyormuş. Görememişim. Hop. <coughs> Ne var burada? Newt lazım. GPS yeri var. Hah gel. GPS yeri var. Seni buraya sokacağız. Hop. Oğlum Newt nereye gittin? <coughs> Newt oğlum bak sırası değil. Canım benim.
Anladım. Gel lan. Anladım anladım. Aga şunu da fark ettim. Mor yerlerli her yerde bir işaret var. Kare. Ne kare? <coughs> Bir tane kare. Nift neredesin? Bir kare var. Oğlum Nift nereye gidiyorsun? Bak şurada bir tane kapı var Nift'ciğim. Hop. Tuttum seni. Bak bak. Halsiyetsiz. Ben seni atayım mı lan şimdi ha? Anladım. Kare. Oğlum kare nerede lan? Bir dakika bir dakika. Bize kare lazım bu üçgen. Ha şu. Bir dakika. Oğlum hep geçtim lan. Ha bu. Bir de buydu. Evet doğru yaptım. İnelim ustam. Dediğim gibi arkadaşlar mumlu yerlerde bir şeyler var. Bakın burada da var mı? Ha, böyle bir şey var. Buraya gidiyoruz. O işaret neydi? Bir dakika unuttum lan. Bu muydu? Bir dakika. Ha. Bak oğlum yeter lan. Kitap atıp atıp duruyorsun. Bak bıktırdın ha insanı. Ha, doğru herhalde. Doğru değil mi? Aynen doğru. Şimdi Nift'i alacağız. Ve son yerimize bakacağız. Son yerde zaten gördünüz şu mumlu yer. Evet doğru. Nift'ciğim neredesin? <coughs> Oğlum Nift nerede lan? Nift. Ha. Gitme gitme gitme. Gel. Seninle işin bitmedi çocuk. Bak fırlatıp fırlatıp duruyor ya. Hadi bay bay.
Bu ne? İki çizgili üçgen. Ne oğlum, PlayStation mı oynuyoruz be? Neft nereye gittin ya? Bu yine çiçek mi suluyorsun ya? Bak oğlum. Döverim ha sen. Hop. Hop. Ba hadi. He dedin. Birazdan bitireceğim zaten videoyu. Uzun oldu video. Hop. Veba maskeleri var. Oğlum niye atlama yok lan bu oyunda? Var ya ben senin Bir dakika bir dakika, bunlar ne? Nift, üçgen. Oğlum burada bir şeyler olmuş lan. Önü açılıyor gibi. Ha ha. Oğlum bu kol burada bozuk. Orada niye şey? Ya patlayacak gibi bu. E oğlum film takmaya çalışıyor ama bu tarafı boş. Tamam sudan. E şimdi bu düzelmiş mi oluyor? Sen de bir git be. Oğlum gelmedi ki.
Hop. Hop. <coughs> İnşallah artık olur ya. Okey. Oldu mu canım benim? Ha? Yine aynı şey yapacağız. Anladım ustam olayı. Bu kötü olan bitkiyi düzeltiyor. Öyle bir durum var. Anladım. Öyle bir makine bu. Bir dakika, bir dakika. Kötü olan şeyi düzeltiyor. Sen şöyle bir gir. Gelsen. Bu şimdi iyi mi olacak? Bu şimdi ne oluyor buna? Aman. Bu adamın iyi olacağı zaten yok ki hiç. Bu adam zaten her zaman kötü. Ver bakayım sen şunu bir. Hop. <coughs> O tost makinesi olayından sonra her zaman patlayacak diye korkuyorum ya. Heh. Şimdi Nefti çağırıyoruz herhalde buraya. Gel sen buraya. Hadi biz seninle oyun oynayalım. Hadi küçük küçük. Hadi pis pis. Hadi koş. Tık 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 tık. Abdurrahman. Ve yeşil topu aldık. Evet, şimdi ne yapacağız? Bir dakika, kapıyı kapatayım. <clears throat> Şimdi yapacağımız şey şu. Bu da bir ayraç. Bunu o yere koyacağız. Şuraya koyacağız. Koyduk bunu. <coughs> Bak bununla bunu yaparsak ağırlık elde ediyoruz. Maviyle yeşili yaparsam. Bir deneyeyim maviyle yeşili. Bak merak ettim bak. Hadi. Hadi ol artık. Lan oğlum bunu. Aha top. Mbappe. Mbappe. Aldı topu, ilerliyor Mbappe. Mbappe bir şut. Mbappe gol. Neyse. Ben şurada bir şey daha gördüm. Ne bu? Ne bu? Al bismillah.
Terbiyesiz. Buna bir de gülüyorsun. Şurada bekle. Neyse, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Oyun iyisi de şey yapayım bir. Ben içemiyor muyum bundan? Hadi bakalım. Şimdi ne olacak çok merak ediyorum. <coughs> Hadi bakalım olsun bu. Bu ağırlık üretiyor. Anladım. 1000 IQ. Bu ağır oldu ya. Onu oraya atacağız. Böyle gönderebilir miyim ben bunu? Gönderdim. Koş koş. Nift koş. Nift. Ha. Geldik. Neresi burası Nift? Biliyor musun sen? Ben bilmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu da aynı şey yapacağız. Nift'i çağıracağız. Nift buna <coughs> hayvan oğlu hayvan. Bak bir kumla oynuyor şerefsiz. Nift al onu. Buraya gelirse tutacağım. Onun bunun çocuğu. Nift koş. Nift nerede bu? Nift nerede? Orada mı? Oğlum buraya bir gelse aslında. Nerede? Bak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hah. Nift ne yapıyorsun ya? <coughs> Bizi yaktın Nift. Bizi yaktın. Bak bu teleport olup olup duruyor. Buraya gelsen mi? Bak oğlum döverim ha seni. Allah şunu tut. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Şarjım kaldı.